Biz anamızı bir daha yalnız bırakmayalım, olur mu abla? Annem bir şey olursa çok kötü olurum ben. Nefes alamam. Kalbim de atmaz.
Öyle şeyler söyleme ablacığım. Anneme hiçbir şey olmayacak, merak etme sen.
Eve dönecek değil mi sağ salim?
Evet. Sen böyle kötü şeyler düşünme. Kötü şeyleri getirme aklına, tamam mı?
Annem dönünce siz de gelirsiniz değil mi? Hasan abim de döner. Annem.
Canım, senin uyku vaktin gelmedi mi?
Ben halledeceğim. Ben halledeceğim o meseleyi.
Anne sen korktun mu? Ben çok korktum.
Yok, ben korkmadım. Seni düşününce korku falan kalmıyor bende.
Bak kim gelmiş.
Çocuklar gelin bakalım. Hadi gel. Biz gidelim artık yatmaya. Öp anneni. Annen haklı, uyku vakti geldi. Gel. Gel, gel, gel.
Merhaba. Uyuyor mu?
Dinleniyor.
Gülperi abla sen çok iyi bir insansın. Yaptığın bu fedakarlık için, annemi kurtardığın için sana çok teşekkür ederim.
Ece, hadi gidiyoruz.
Nereye?
Eve.
Ama ben annemin yanında kalırım diye düşündüm refakatçi olarak.
Onun burada kalanları var. Bize lüzum yok. Hadi.